Yani o sadece fethetmiyordu, anlıyordu. Fatih için Batı sadece bir rakip değildi, aynı zamanda bir bilgi kaynağıydı. Ünlü İtalyan sanatçıları sarayına davet ediyor, en yeni top teknolojilerini inceliyor, antik filozofları okuyordu. O, Doğu ile Batı arasında köprü kuran gerçek bir Rönesans figürüydü. Şimdi Fatih'in kişiliğinden eserlerine geçelim. Yani modern ve korkulan bir devletin nasıl ilmek ilmek işlediğine bakalım. Çünkü onun dehası sadece savaş meydanlarında değil, devlet yönetimindeydi. Peki, nedir bu kanunname? Aslında çok basit. Fatih'in devleti adeta yeniden programladığı bir yazılım gibi düşünebilirsiniz. Bu kanunlarla olay şuna döndü, kimin oğlu olduğun değil, ne kadar yetenekli olduğun önemli. Ve işte bu, Osmanlı'yı çok daha verimli, çok daha tehlikeli bir güç haline getirdi. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Fatih ne yaptı? Çandarlılar gibi köklü, gücünü padişahtan almayan eski ailelerin etkisini tamamen kırdı. Onların yerine ne getirdi? Her şeylerini kendisine borçlu olan, devşirme sistemiyle eğitilmiş ve mutlak sadakatle bağlı yepyeni bir yönetici sınıfı.